Mütekaddim döneme yakın bir zamanda yaşamış olduğunu söyleyebileceğimiz imamlarından Siracuddin el-Fergani rahmetullahi aleyh kendisi Bed'ul Emali isminde akideye dair yazmış olduğu nazmında metnin hemen girişinde şu ifadeleri kullanmaktadır. Yekulul abdu fi bed'il emali li tevhidin bi nazmin kellai. İlahul halqi mevlana kadimun ve mevsufun bi evsafil kemali. Ben bu Bed'ul Emali isimli eserin hemen girişinde tevhid hakkında inci gibi dizilmiş bir nazım ile şunları söylerim diyor. Mevlamız olan ve tüm mahlukatların ilahı, mabudu olan Rabbimiz kadimdir. Bakın ve mevsufun bi evsafil kemali ve kemal sıfatlar ile muttasıftır. Vasıflandırılır yani. Molla Ali Kari rahmetullahi aleyh de üzerine düşmüş olduğu bir şerh vardır. Kendisi bu bölümü şöyle bir fasıl altında değerlendirmektedir. Tenzihullahi anit ta'tili ve teşbihi. Allah Celle Celaluhu'nun teşbihten de ta'tilden de tenzih edilmesi. Bu ayet-i celleyi getiriyor. Estaizu billah leyse kemislihi şey'un ve huves semi'ul basir ayet-i cellesini. Bunun birinci bölümünün yani leyse kemislihi şey'un ifadesinin müşebbihelere reddi olduğunu ifade ediyor. Devamının ise yani ve huves semi'ul basir ifadesinin ise muattıl olan, sıfatları iptal eden, vasıfsız bir Allah tasavvuruna sahip olan kimselere reddi olduğunu ne yapmaktadır? İfade etmektedir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Abi bugün şunun üzerinde durmaya çalışacağız. Bizler genel olarak derslerimizde eşariler üzerinde durunca, yani bu maturidilerin suçu ne gibisinden bir soru ne yapabilmekte, akla gelebilmekte. Bugün bu meseleler üzerinde dururken neden bunu genel olarak eşariler üzerinden değerlendirdiğimiz üzerinde durmaya çalışacağız. Şimdi abi eşariler ve maturidiler ikiz kardeş gibidirler. Dolayısıyla bizler eşariler dediğimizde dimnen zaten maturidiler de ne yapmış oluyoruz? Zikretmiş oluyoruz bu noktada. Bu tarihin hemen hemen her döneminde bu şekilde olmuştur. Mesela İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyh kendisi gerek eleştiri yönelttiğinde gerek savunmasını yaptığında bunu sürekli eşariler üzerinden ne yapmaktadır? Bunu sürekli eşariler üzerinden yapmaktadır. Oysa ki İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyh baya müteahhir dönem imamlardandır. Onun dönemine kadar Maturidiye medresesinin de yetiştirmiş olduğu gerçekten de büyük ve önemli isimler vardır. Ancak kardeş olan bu iki mezhep içerisinde kavganın yüzü genellikle hep kimler olmuştur? Eş'ariler olmuştur. Çünkü onların medresesi hem gerçekten de daha büyüktür hem de daha nedir? Daha geniştir bu noktada. Mesela Taceddin Subki rahmetullahi aleyh kendisi Tabakat-ı Şafiiyyetül Kubra isimli eserinde fıkhi mezheplerin itikadi olarak üzerinde bulunmuş oldukları mezheplerden bahsederken kendisi Hanefilere gelince şunu söylemektedir. Diyor ki vel hanefiyyetu ekseruhum eşaira. Hanefilerin ekserisi eş'aridir diyor. Hanefilerin ekserisi eş'aridir. Şimdi Hanefilerin ekserisi eş'ari değildir. Özellikle de müteahhir dönemde ekserisi Maturididir Hanefilerin. Peki Subki bunu ne üzerine bu şekilde söylüyor? Kendisi daima bunu ifade ediyor. Diyor ki Vel hanefiyyetu ekseruhum eşâira a'ni ya'tekidûne mislel eşâira. Yani benim bundan kastım şudur. Onlar eş'ariler gibi itikad ederler diyor. Yani ben de biliyorum onlar eş'ari değiller demek istiyor. Ben de biliyorum onların ekserisi Maturidi'dir. Ancak onların ekserisi eş'aridir derken ben şunu murad ediyorum. Yani onlar eş'ariler gibi düşünürler. Yani eş'arilerden çok ne yapmazlar? Eş'arilerden çok farklı düşünmezler anlamında. Yoksa gerek Ebu Mansur Maturidi gerekse de Maturidilik o kadar silik bir grup ne değildir? O kadar silik bir grup değildir. Hatta daha mütekaddim döneme baktığımızda mesela Ubeydullah Es-Siczi rahmetullahi aleyh kendisi Er-Raddu ala men enkara el-harfu ve-savt isimli eserinin giriş bölümünde Mu'tezililerin ortaya çıkarmış olduğu bid'atlerden bahsettikten sonra kendisi der ki sümme buliye ehl-i sünneti vel cemaati, sonra ehl-i sünne vel cemaat bazı kimseler ile imtihan oldu diyor. Yeddaûne ennehum ehlül itba'i. Bunlar kendilerinin itba ehli, yani selefe tabi olduklarını, selefin mezhebi üzere olduğunu iddia eden kimseler idi. Yani sonra ehl-i sünne vel cemaat bu tür kimseler ile imtihan oldu diyor. Bunları tabaka tabaka değerlendiriyor. Birinci tabakada Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab, Ebu'l Abbas el-Kalnasi, Ebu'l Hasan el-Eş'ari'yi zikrediyor. İkinci tabakaya geldiğinde kimleri zikrediyor? Bakillani'yi zikrediyor, İbnül Fawrak'i zikrediyor. Ve minhum Muhammed bin Ebi Turayd bi Sicistan. Ve Sicistan bölgesinde Muhammed bin Ebi Turayd. Ebu Mansur Maturidi yani. Yoksa dediğimiz gibi yani bu Hanefiye demiş olduğumuz büyük mezhebin özellikle de müteahhir dönemde kahir ekseriyetini kimler oluşturmaktadır? Maturidiler oluşturmaktadır. Subki'nin de ifade etmiş olduğu üzere zaten bu inkar edilemez bir hakikattir. İspat ve tevil cihetiyle sıfatlara yaklaşımları eş'arilerinkinden ne değildir? Farklı değildir. Onlar da sıfatların teviline tenzih cihetiyle ne yaparlar? Tenzih cihetiyle yaklaşırlar. Dolayısıyla onların nazarında da vasıfsız bir Allah tasavvuru nedir? Vasıfsız bir Allah tasavvuru başlı başına bir problem, tevhide ters bir durum ve tatil olarak ne yapılır? Değerlendirilir. Mütekaddim döneme yakın bir zamanda yaşamış olduğunu söyleyebileceğimiz imamlarından Siracuddin el-Fergani rahmetullahi aleyh kendisi Bed'ul Emali isminde akideye dair yazmış olduğu nazmında kendisi hemen beytin girişinde şu ifadeleri kullanmaktadır. Yekulul abdu fi bed'il emali li tevhidin bi nazmin kellai İlahul halqi mevlana kadimun ve mevsufun bi evsafil kemali. Abd diyor, yani kul kendinden bahsediyor. Ben bu Bed'ul Emali isimli eserin hemen girişinde tevhid hakkında inci gibi dizilmiş bir nazım ile şunları söylerim diyor. Mevlamız olan ve tüm mahlukatların ilahı, mabudu olan Rabbimiz kadimdir. Bakın ve mevsufun bi evsafil kemali. Ve kemal sıfatlar ile nedir? Kemal sıfatlar ile muttasıftır. Vasıflandırılır yani. Molla Ali el-Kari rahmetullahi aleyhin de bunun üzerine düşmüş olduğu bir şerh vardır. Kendisi bu bölümü şöyle bir fasıl altında değerlendirmektedir. Tenzihullahi anit ta'tili ve teşbihi. Allah Celle Celaluhu'nun teşbihten de tatilden de tenzih edilmesi. Bak sadece teşbihten değil, aynı zamanda tatilden de ne yapılması? Tenzih edilmesi. Ve şu ayet-i celleyi getiriyor. Estaizu billah leyse kemislihi şey'un ve huves semi'ul basir ayet-i cellesini.
Bunun birinci bölümünün yani leyse kemislihi şey'un ifadesinin müşebbihelere reddi olduğunu ifade ediyor. Devamının ise yani ve huve semi'ul basir ifadesinin ise muattıl olan, sıfatları iptal eden, vasıfsız bir Allah tasavvuruna sahip olan kimselere reddi olduğunu ne yapmaktadır? İfade etmektedir. Zaten konumuz bu değil. Biz genel olarak zaten bunun üzerinde derslerimizde nasıl bir Allah tasavvuruna sahip oldukları, sıfatların teviline nasıl bir şekilde yaklaştıkları üzerinde Eş'arilerin durmaktayız zaten. Dediğimiz gibi zaten onları zikrettiğimizde dımnen Maturidiler de ne yapmakta? Altına girmekte. Bunun üzerinde durmamıza ne yok? Gerek yok. İhtisaran bunu zikretmek istedim. Bu iki mezhep arasında yani Eş'ariler ve Maturidiler arasında bazı meselelerde kendi aralarında da ihtilaflar bulunmakta. Hatta bu ihtilaflar tarihin bazı dönemlerinde birbirlerine ağır ithamlarda bulunmalarına da ne olmuştur? Sebep olmuştur. Özellikle de bu helil iman yakbelu el istisna emla. Yani bu iman istisnayı kabul eder mi etmez mi? Yani ene mu'minun inşallah diyoruz yani. Bunu kabul eder mi? Yani bu yapılır mı yapılmaz mı noktasında. Yani çok ağır ithamlar birbirlerine yapmış oldukları zamanlar da olmuş olsa da bunlar tamamen mezhebi taassuptan kaynaklanan durumlardır. Yoksa asli olarak hakikate taalluk eden bir ihtilaf aralarında söz konusu değildir. Zaten iki mezhebin de muhakkik alimleri tarafınca bunlar aile içi bir kavga olarak değerlendirilip üzerine yapılmıştır, çizilmiştir. Mesela Subki yine kendisi Tabakat-ı Şafiiye isimli eserinde şu ifadeleri kullanır. Der ki: Tafahhastu kutubel Hanefiyye fevecedtu cemi'al mesaililleti beynena ve beynel Hanefiyye ila ahirihi. Ben Hanefilerin kitaplarını inceledim diyor ve netice olarak bizlerle Hanefilerin arasındaki ihtilafların 13 mesele olduğunu gördüm diyor. Bu 13 meselenin ve minha lafziyun ve minha maneviyun, bunlardan bazıları lafzi ihtilaflardır, bazıları manevi ihtilaflardır diyor. Zaten lafzi olan ihtilaflar üzerinde suri oldukları için üzerinde durmaya ne yok, gerek yok. Lafzi ihtilaflar diyebiliriz bunlara. Manevi olanlara gelince diyor فَلَا تَقْتَدِي مُخَالَفَتُهُمْ لَنَا تَبْدِيعًا وَلَا تَكْفِيرًا. Yani onların ne onların bize muhalefeti ne de bizim onlara muhalefetimiz bu manevi olan ihtilaflarda dahi ne değildir? Tekfiri gerektirecek bir durum değildir diyor. Yani ne tebdi'i ne de tekfiri gerektirecek bir durum değildir diyor. Hâzâ ganiyyun anit tasrihi li zuhuriye. Bu o kadar açık bir meseledir ki yani bunu tasrihen ifade etmeye bile ne yoktur? Gerek yoktur diyor. Bazıları bunun sayısını çoğaltmışsa da mesela Maturidilerin Osmanlı dönem alimlerinden olan Cemaluddin el-Beyadi kendisi Beyadizade olarak da meşhurdur aynı zamanda. İşaretül Meram isimli eserinde bunun sayısını gerçekten çok fazlalaştırmıştır. 50'ye çıkartmıştır. Ancak kendisi şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki: "Hâzihi hamsûnel mes'ele hilâfiyyetun fî tefâri'il kelâmiyye." Yani bunların sayısı 50'dir. Maturidilerle Eş'arilerin arasında olan ihtilaflar. Ancak bunların tamamı diyor nedir? Tefâri'il kelamiye. Bunlar kelami konuların teferruatlarıyla alakalıdır. Yoksa hiçbirisi Birbirlerinin tekfirini ya da tebdiğini gerektirecek ihtilaflar değildir diyor bu noktada. Son olarak şunun üzerinde durmamızda fayda vardır. Eğer ki dikkatinizi çekerse Subki Maturidilerle Eş'arilerin arasındaki ihtilafı zikrederken şöyle söylemedi bakın. Tefahhastu kutubel Maturidiye. Ben Maturidilerin kitaplarını inceledim. Fevecedtu cemi'al mesail alleti beynena ve beynel Maturidiye. Ve Maturidilerle bizim aramızdaki ihtilafların şu kadar olduğunu gördüm demedi. Ne dedi? Ben Hanefilerin kitaplarını inceledim ve Hanefilerle bizim aramızdaki ihtilafların şu şu olduğunu gördüm. Bu bize bu noktada kaidetun indel amme dediğimiz, yani genel olarak insanların özellikle de müteahhir dönemde insanların katında meşhur olan şu kaidenin de doğruluk payını ne yapmakta, bize göstermekte. Nedir o kaide? Kullu hanefiyyin maturidi ve kullu şafiiyyin eş'ari. Her maturidi hanefidir, her şafi de eş'aridir. Bakın, müteahhir dönemde istisnai durumları bir tarafa bırakın, bu kaide gerçekten de yerinde olan, gerçekten de vakaya mutabık nedir? Mutabık bir kaidedir. Yani zaten bulunmuş olduğu mezhebin ilkesine muhalefet eden hemen ayyuğa çıkıyor. Kim gibi mesela? İbn Ebil İz el-Hanefi rahmetullahi aleyh gibi. Yani mesela bakın, Hanefilerin üzerinde, yani müteahhir Hanefilerin üzerinde olmuş olduğu mezhebe muhalif bir tutum içerisinde olduğu için nasıl adam hemen ayyuğa çıkmış. Yani Selefilerin katında baş tacı, Hanefilerin yanında yüz karası müteahhir dönemde. Bu istisnai durumlar dışında gerçekten de bu kaide müteahhir dönemde Subki'nin de vurgu yapmış olduğu üzere gerçekten de vakaya mutabık bir kaide olmakta. Kitaplıklarımızda Şafilere dair olsun, Hanefilere dair olsun bulundurmuş olduğumuz kaynak eserlerin özellikle de müteahhir dönemde kahir ekseriyetini kimler oluşturmaktadır? Maturidiler ve Eş'ariler oluşturmaktadır. Rabbim imamlarımıza merhamet etsin. Bize bırakmış oldukları bu büyük mirası onların hatalarına kefaret kılsın. Bizlerin de onların da taksiratlarını affetsin diyelim. Ve billahi tevfik ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.